Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çikolata kaplı saray helvası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz arkadaşlar iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, e, bitter çikolatamız arkadaşlar iki yüz gram, arkadaşlar yüz yirmi beş gram tereyağımız ve bir yarım çay bardağı sıvı yağımız arkadaşlar. Yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde rengi değişene kadar, sarılaşana kadar kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, bizim unumuzun rengi değişti. Şimdi pudra şekerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde unumuzla pudra şekerimiz iyice karışacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzun rengi değişti. Pudra şekeriyle arasındaki farkı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, erittiğimiz yağımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı serdik ve şimdi bu şekilde helvamızı aktarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar her tarafına gelecek şekilde bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz iyice bastırıyoruz helvamızın üzerine. Soğuyana kadar dinlendiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde erittiğimiz çikolatamızı saray helvamızın üzerine iyice buladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde şimdi bu şekilde yağlı kağıdımızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Dolapta çikolatamız donana kadar bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bizim helvalarımız oldu. Arkadaşlar tadıyla görüntüsüyle harika. Arkadaşlar içi de bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Marketten aldığımızın aynısı oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Denemeden önce olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.